Spor Toto 35. hafta karşılaşmaları için karşınızdayız. Sizlere merhaba diyoruz. 34. haftayı geride bırakırken yine tahminlerimiz iyiydi. Yalnız iyi bir ikramiye kazandırmaktan problem yaşadık. 15'i yine bulamadık. Tabii bilenler çok oldu. 15'i yakalayan çok oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz ikramiye kazananları. Biz yine 12'de kaldık yanılmıyorsam, yani yanılmıyorsam tam kontrolümü sağlayamadım. Muhtemelen 12'de kaldık yine tahminlerimizde. Hangi maç bizim için çok büyük bir sürpriz oldu? Mesela Dortmund maçı bizim için çok büyük bir sürpriz oldu. Yani 2 beklemiyorduk. Dortmund'un kaybetmesini beklemiyorduk. Bu bizim için büyük bir sürprizdi. Yani Hatay'la Evet, Adana Demir'le Hatay Spor müsabakası için belirlediğimiz 0'ya maçın 0 geleceğini söylemiştik. Bunu bulmak güzeldi. Giresun'la Sivas maçında biz 0 beklemediğimizi söylemiştik. Taraflardan biri kazanacak demiştik. Bu ikinci yanıldığımız maçtı. Ya bir diğer yanıldığımız maç ise Altay'la Antalya maçı oldu. Biz Altay'ın kazanacağını, kendi evindeki oynayacağı müsabakayı kazanacağını söylemiştik ama yanıldık. Antalya kazandı. Bunun haricindeki maçların hemen tamamını bildik. Yani 12'de kaldık ve tahminlerimiz de çok iyiydi. Şaşırmadık. Özellikle Avrupa'da full çektik biliyorsunuz zaten. Gerçekten tahminlerimiz çok iyiydi. Hani biraz daha dikkatli olsaydık, bu 3 maçı da bilseydik 15'i e, bilecektik. Kısmet diyelim, kısmet olmadı. İnşallah bu haftaya kısmet olur. Yani geçen haftaya nazaran hemen hemen birbirine benzer bir program çıkmış. Sadece derbi var. Derbi haricinde maçlar pek de bizi zorlayacak gibi gözükmüyor. Devretmesini de beklemediğim bir hafta olacaktır diye düşünüyorum. İnşallah bu hafta 15'i biz bileceğiz. Evet, daha fazla sizleri yormadan, bekletmeden direkt tahminlerimize geçelim. İlk maçımız Gaziantep'le Trabzonspor. Antep kendi evinde oynayacak. Seyircisi olacak biliyorsunuz. Deplasmanda kazanamayan Gaziantep kendi evinde maçları kazanıyor. Geçen haftada Kasımpaşa maçı çok ilginçti. Biz Kasımpaşa'nın kazanacağını söylemiştik. Amenna da Kasımpaşa kırmızı yedi. Antep maçı alacak diye bekledi herkes. 1-1'di. Yalnız Antep'te kırmızı yedi. Kırmızı yedikten sonra ikinci golü yedi. Deplasmanlarda bir türlü kazanamıyor. Antep'in böyle bir problemi var. Bu haftaki rakibi çok güçlü Trabzonspor. Şimdi Trabzonspor da haftayı beraberlikle bitirdi ki biz ya kazanacak ya da beraber kalacak diye düşünmüştük, söylemiştik Beşiktaş karşısında. Ha, Trabzonspor 2 haftadır puanlar kaybediyor. Rize mağlubiyeti, Beşiktaş beraberliği. Bence artık bu hafta telafi edecektir. Deplasmanda olsa da kazanacaktır. Şampiyonluk yolunda Daha fazla sekteye uğramak istemeyecektir. Müsabakayı kazanacaktır. Yani rahat kazanmasını bekliyoruz. Zorlanmayacaktır diye düşünüyoruz. İlk maç için size tavsiyemiz 2 olacaktır. Günü oynanacak bu maç. Açılış maçı olacak Toto'nun. İkinci bir ihtimal vermek gerekirse de yani Trabzon mağlup olmaz. 0 biter en kötü diye düşünüyoruz. Ama ben Trabzon'un bu maçı rahat kazanacağını düşünenlerdenim. Ki oynanma yüzdelerine baktığımızda da %66'lık gibi bir oran var. Evet, ikinci maçımız Fatih Karagümrük'le Kasımpaşa oynayacak. Yani Volkan Demirel geldikten sonra Karagümrük'te pek bir değişiklik olduğu söylenemez. Maçlarını kazanamıyor. En son Galatasaray mağlubiyeti var. Kasımpaşa formda, son maçlarını kazanmış bir Kasımpaşa var. Geçen hafta kırmızıya rağmen kazandı. Kasımpaşa'nın bu form grafiğiyle burada da galip gelmesini bekliyoruz. Yani en kötü Fatih, yani iki ihtimalli olur. En kötü bir alır. En kötü derken yani ikinci bir ihtimal bir alır. Ben hani deplasmanda da olsa Kasımpaşa'yı daha şanslı görüyorum. Fatih Karagümrük'ün bir problem yaşadığını, bunun teknik boyutta olduğunu düşünüyorum. Hatta Volkan'ın son maçı da olabilir diye düşünüyorum. Yani Fatih Karagümrük Kasımpaşa maçına iki ihtimal var. Ya bir alacak ya deplasman alacak. Ben deplasman daha şanslı görüyorum. Oynanma yüzdeleri ne kadar az olsa da ben tersine bir durum olduğunu düşünüyorum. Kasımpaşa'nın kazanmasını bekliyorum. Ama ikinci bir ihtimali aramak gerekirse Karagümrük'ün galibiyetini alabiliriz. Sıfır beklemediğim bir müsabaka. Diğer maçımız Göztepe kendi evinde Kayserispor'la oynayacak. Tabii Göztepe'nin artık toparlanması zor olacak. Kalan çok az hafta var. Yani Göztepe'nin ligde kalması artık mucizelere kaldı diyebiliriz. Tabii Kayseri'de enteresan bir durum var. Nedir o enteresan durum? Kayserispor çok iyiydi. Yalnız son haftalarda sendelemeye, ard arda puanlar kaybetmeye başladı. Biz bu hafta da, geçen hafta da 34. haftada biz Fenerbahçe'nin kazanacağını söylemiştik. Kayseri'ye karşı zaten farklı mağlup oldu. Yani Kayseri'de bir düşüş var ve bir türlü durduramıyor bu düşüşü. Yani Hikmet Karaman'ın koltuğu da sallanıyor diyebiliriz. Gerçekten işi çok zor. Hani kurtulmak için ard arda galibiyetler alması lazım Göztepe'nin. Kayserispor ona nazaran daha iyi durumda. Yani arada bir 13 puan fark var Göztepe ile. Ya burada Göztepe kaybetmez diye düşünüyorum. Göztepe kazanır diye düşünüyorum. Yani kendi evinde oynayacağı bu müsabakayı, artık oynayacağı tüm müsabakaları final havasında geçirecek. Ve kendi evindeyken özellikle kazanmaya çalışacaktır ve bunu başaracaktır diye düşünüyoruz. Bu maç için size Göztepe'nin galibiyetini tavsiye edebiliriz değerli izleyicilerimiz. Çok da ikinci bir ihtimal olursa sıfırlı olur. Söylemekte fayda var ki ikili arasındaki müsabakalara baktığımızda genelde sıfır bitmiş. 1-1, 0-0, 2-2 gibi skorlarla bitmiş.
Diğer maçımız Rizespor kendi evinde Konyaspor'u ağırlayacak. Tabii Konyaspor'un yükselişi devam ediyor, çıkışı devam ediyor. Yani Konyaspor çok formda. Fenerbahçe mağlubiyetinden sonra tekrar toparlandı. İkinciliği kolay kolay bırakmaya niyeti yok. Onu söylemekte fayda var. Hani Devler Ligi'ne oynayan bir Konyaspor var. İkincilik yolunda ilerleyen, ikinciliği kaptırmak istemeyen Fenerbahçe'ye bir Konyaspor var. Rizespor da ligin dibine havlu atmış durumda. Sondan ikinci sırada şu anda. O da kurtulmak için çırpınıyor. Trabzon galibiyeti güzeldi ama 34. hafta, yani bu haftayı geride bırakırken mağlup oldu. Alanya'ya mağlup oldu. Yalnız ben Rize'nin kendi evinde kolay kolay teslim olmayacağını düşünüyorum. İkili arasındaki müsabakalara baktığımızda da gollü geçen müsabakalar oluyor. Son maçı Konya kazanmış. Bu müsabakada ben hani taraflardan biri kazanacak diye düşünüyorum. 1 ya da 2 diyeceğim bu maç için. Evet, Konyaspor'un bu kadar formdayken müsabaka kazanması normal ama Rize özellikle kendi evinde oynarken düşmemek adına kazanmak için çırpınacaktır. 1 ya da 2 gelecek bu maç. 0 beklemediğimiz bir müsabaka. Diğer maçımız Beşiktaş kendi evinde Alanyaspor'u ağırlayacak. Tabii ki Beşiktaş İsmail'le ilk maçına çıktı. İlk puanını aldı. Çıktı. İlk maçta derbi oldu. Trabzon derbisi. Ya bu maçta ben Beşiktaş'ın kazanmasını bekliyorum. Kendi evinde oynayacak, seyircisi olacak. İsmail'in etkisi olacak, yeni teknik direktörümüzün. Ben Alanya ne kadar formda olursa olsun ben Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Yani teknik direktör değişikliği Beşiktaş'a ilk haftalardan itibaren yarayacak gibi gözüküyor. Bu maç için ise tavsiyemiz Beşiktaş'ın galibiyeti. Diğer maçımız Yeni Malatya ile Giresunspor müsabakası olacak. Tabii Giresunspor 34. haftada 2-0 geriye düştüğü maçı 2-2'ye getirip bir puan kazanmayı başarmıştı Sivas karşısında. Biz taraflardan biri kazanacağını söylemiştik ama Sivasspor 2-0 öndeyken büyük hatalar etti. Bir puana razı oldu. Tabii Giresunspor ligde kalmak adına yani mücadelesini iyi yapıyor. Bu haftaki rakibi kağıt üstlerinde kolay gözüken bir ekip. Çünkü düşmeyi hemen hemen garantilemiş bir Yeni Malatya ile oynayacak. Yeni Malatya çok kötü bir durumda zaten. Başakşehir'le oynadı, mağlup oldu. Bu maçta da ben Giresun'un kazanacağını düşünüyorum. Size tavsiyemiz 2 olacaktır. Giresun'un kaybetmesini beklemiyoruz. Yeni Malatya havlu atmış durumda. Hani kazansa ne olacak? Kurtulamayacak zaten. Yani Giresun'un kazanmasını bekliyoruz. Size tavsiyemiz 2 olacaktır. Diğer maçımız Adana Demirspor'la Altay arasında oynanacak müsabaka. Adana Demirspor'da bir ya bu haftayı geride bırakırken Yine 3 puan kazanamadı. Burada kendi evinde oynayacak, seyircisi olacak. Avrupa aşkına, Avrupa'ya gitmek adına yani maçları kazanmak zorunda. Yine aynı şekilde ligden yani düşeceği büyük oranda görülen Altay'ın burada kazanmasını beklemiyoruz. İkili arasındaki müsabakalara baktığımızda da genelde sıfır gelmiyor. Taraflardan biri kazanıyor. İşin ilginç tarafı genelde Altay maçları kazanıyor ama bu sezon ilk maçı Adana Demirspor deplasmanda da olsa kazanmayı başarmış. Hani Adana Demirspor'un 3 puan hasretini burada dindireceğini, telafi edeceğini geçen haftayı, bir önceki haftayı maç kazanacağını düşünüyoruz. Bu maç için size tavsiyemiz Adana Demirspor'un galibiyetini almanız. Diğer maçımız Sivasspor kendi evinde Başakşehir'i ağırlayacak. İşte bu zorlu bir müsabaka. Emre Belözoğlu Başakşehir iyi ilerliyor. Maçlarını kazanmasını biliyor. Tabii Sivasspor'un 2-0 öndeyken 2-2'ye getirdiği Giresun müsabakasından sonra ya burada kendi evinde seyircisi önünde müsabakayı kazanır mı bilemiyoruz. Taraflardan kim alırsa emin olun şaşırmayacağımız bir maç. Bu müsabaka için ise tamamen ikili arasındaki müsabakaların istatistiğine bakarak bir tavsiyede bulunacağız. İkili arasındaki müsabakalar genelde sıfır bitiyor. Bu müsabakanın da sıfır bitmesini bekliyoruz. Bu maç için size tavsiyemiz sıfır olacak. İlle de ikinci bir ihtimal isteyenler, ikinci bir tercih isteyenlere de Başakşehir'in galibiyetini almalarını tavsiye edebiliriz. 3 ihtimali bu maç. Hatta bütçesi olanlar maçı kapatsın da hani Sivasspor ne kadar Giresun beraberliği olsa da formda bir Sivasspor var. Yani Sivasspor ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Kendi evinde Başakşehir de olsa devirmesi bizim için çok da sürpriz olmaz. Yani dediğimiz gibi birbirini zorlayıp sıfır bırakacak bu müsabaka, öyle düşünüyoruz. Ama ille de taraf bahsi isteyenlere Başakşehir'in galibiyetini öneriyoruz. Tabii bütçesi olan izleyicilerimize de müsabakanın kapatılması yönünde tavsiyemiz olabilir. Ligdeki bir diğer maçımız Fenerbahçe Galatasaray maçı, derbi, Süper Lig'in derbisi. Fenerbahçe formda biliyorsunuz, geçen haftayı da kazanacağını söylemişti. Galatasaray Karagümrük'ü yenerek üst üste galibiyetler almaya devam ediyor. Ama ben burada Fenerbahçe'nin artık toparlandığını geçen hafta da söylemiştim. Kolay kolay maç vermeyeceğini söylemiştim. Bu da öyle olacak. Ya burada Fenerbahçe bir kere yenilmez, onu söyleyelim. Hatta maçı alması muhtemel. Bu maç için size tavsiyemiz 1 ya da 0 olacaktır. Hatta ben direkt 1 almanızı tavsiye edeceğim ama ikinci bir ihtimal olursa 0'lı olur. Galatasaray'ın deplasmanda Fener'i yenmesini, Fener bu kadar formdayken yenmesini beklemiyorum ki Fenerbahçe toparlanmış gözüküyor. Bence müsabakayı kazanacaktır. En azından mağlup olmayacaktır.
Ligimizdeki programdaki son maç Antalyaspor kendi evinde Hatay'ı ağırlayacak. Hatay Adana Demir'le 0-0 berabere kaldı. Antalya kazandı. Antalya Akdeniz'deki Antalyaspor Akdeniz derbilerini genelde kazanıyor. Burada rakip Hatayspor. Yani bence Antalya kendi evinde seyircisi önünde Hatay'ı mağlup edecektir. Bu maç için size tavsiyemiz 1 olacaktır. Avrupa Ligi'ndeki maçlarımıza geçiyoruz değerli izleyicilerimiz. Lütfen ama lütfen bizi dinlerken, programımızı izlerken, tahminlerimizi dinlerken kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yüzlerce, bazen binlerce kişi izliyor tahminlerimizi. Yalnız like yapmaktan geri duruyorlar. Yani bir like yapmak çok şey değil. Yani size bir şey kaybettirmez değerli izleyicilerimiz. Bu kadar emek sarf ediyoruz. İyi kötü beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bilemiyor abi. Çok çok beğenmezseniz dislike da yapabilirsiniz. Yani beğenmeme tuşuna da, beğenmeme moduna da alabilirsiniz ki yani like'larınız bizim için önemli. Çünkü daha fazla seyirciye ulaşmada bize yardımcı oluyor. Lütfen ama lütfen bu ricamızı göz önünde bulundurmayı unutmayın değerli izleyicilerimiz. Evet, tahminlerimize devam ediyoruz. Leipzig Hoffenheim'i ağırlayacak. Leipzig'in harika bir galibiyet aldı. Dortmund'u deplasmanda 4-1 yenmeyi başardı ki harika bir futbol oynadı. Yani Leipzig burada kendi evinde seyircisi önünde bu kadar formdayken kazanmasını bekliyoruz. Bu maç için size tavsiyemiz 1 olacaktır. Ha, çok da ikinci bir ihtimal olursa sıfırlı olur. Leipzig en azından kendi evinde kaybetmez. Diğer maçımız Premier Lig'den Aston Villa kendi evinde Tottenham'ı ağırlayacak. Yani Tottenham bir toparlandığı gibi bir durum var. Conte'nin takımı iyi futbol oynuyor. Zaten kadrosu da iyi futbol oynamaya elverişli bir kadro. Deplasmanda olacak. Aston Villa sezonun flash takımından. Ya burada bu kadar formdayken maçı kazanmasını bekliyoruz Tottenham'ın. İkinci bir ihtimal de olursa 2 ile olur. Size tavsiyemiz Tottenham maçında 2'dir. Bütçesi olanlara biri almalarında da tavsiyede bulunabiliriz. Neden? Aston Villa sezonun flash takımlarındandı. Yani bu kadar formda olduktan sonra son 3 müsabakasını kaybetmiş Aston Villa'nın Tottenham'da olsa karşısında bir galibiyet alma ihtimali, bir sürpriz yapma ihtimali de her zaman vardır. Onun için bütçesi olanlara değerlendirmeleri tavsiye olunur. Diğer maçımız yine Premier Lig'den Manchester City Liverpool derbisi var. Bu maç için size tavsiyemiz direkt 0 olacaktır. İki taraf da müsabakayı kazanabilir. 3 ihtimalli bir maç bu maç. Yalnız ben burada hani taraflardan golü bir beraberlik bekliyorum. 2-2'lik bir skor bekliyorum. Ya da 1-1'lik bir skor bekliyorum. Ya çok geriden gelip City ile arasındaki puan farkını 1'e indiren Liverpool bu saatten sonra ben City'yi kolay kolay bırakmayacağını düşünüyorum. Tabii işin ilginç tarafı bahis sitelerinde nesine de en azından onu söyleyelim. City'ye daha az bir ganyan verilmiş. Yani mutlak favori olarak gösterilmiş. Oynanma yüzdelerine baktığımızda da genelde City tercih edilmiş. Tabii o olan bir durum. City kendi evinde olacak, seyircisi olacak. Avantajlı taraf olacak ama Liverpool bu kadar formdayken kaybetmez diye düşünüyorum. 3 ihtimal var. Yani Liverpool bu kadar formdayken deplasmanda da kazanabilir. City'nin kendi evinde alması zaten normal olur. Ama ben 0 bekliyorum. Size tavsiyem direkt 0'dır. Yani dediğimiz gibi gollü bir beraberlik bekliyoruz. 2-2 1-1 gibi bir skor bekliyorum ben bu maçtan. Size direkt tavsiyem maçı 0 almanız. Tabii bütçesi olanlar olur, iyi para harcamak isteyenler olabilir ki biz şimdiye kadar çok da yüksek bütçeli bir kupon hazırladığımızı düşünmüyorum. O kadar çift haneli tercihte bulunmadık. Genelde tek haneli tercihlerde bulunduk. 3 ihtimalli bir maç olduğu için bütçesi olanlara maçı kapatmasını da söyleyebiliriz. Bu tavsiyede de bulunabiliriz. Diğer maçımız La Liga'dan Villarreal kendi evinde Bilbao'yu ağırlayacak. Ben de izleyeceğimizin tercih oranlarına katılıyorum. Villarreal'in kendi evinde maçı kazanmasını bekliyorum. Avrupa için yarışan bu iki ekip arasındaki müsabakalara baktığımızda da genelde 0 bitiyor. Ama burada ben son 2 haftada yenilen Villarreal'in artık bu mağlubiyetlere dur diyeceğini ve maçı kazanacağını düşünüyorum. Size tavsiyem 1 olacaktır. İkinci bir ihtimal de 0'la olur. Ama ben Villarreal'in burada en azından mağlup olmayacağını, maçı kazanacağını, çok da kötü olursa sıfırla olur diye düşünüyorum. Son maçımız İtalya Serie A'dan Napoli kendi evinde Fiorentina'yı ağırlayacak. Napoli'nin harika bir çıkışı var. Atalanta deplasmanında da biz en azından mağlup olmayacağını söylemiştik. 0 ya da 2 almanızı tavsiyesinde bulunmuştuk ve Napoli kazandı. Burada da kendi evinde Fiorentina'yı ağırlayacak olan Napoli'nin kazanmasını bekliyoruz. Şampiyonluk yolunda artık puan kaybetme tahammülü yok. Kıyasıya bir mücadele var Milan ve Inter'le. Ama Milan bu gece beraberlikle sahadan ayrıldı. Kazanamadı maçı. Yani çok da ikinci bir ihtimal olursa ne diyelim sıfırlı olur. Yani Fiore Napoli'nin kaybetmesini beklemiyoruz. Şampiyonluk yolunda puan kaybetme lüksü durumu kesinlikle yok. Bu maç için size tavsiyemiz Napoli'nin galibiyeti. İkinci bir ihtimal olursa da sıfırlı olur. Başka bir ihtimal beklemiyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, tavsiyelerimiz bu yönde. 35. haftanın size hayırlı uğurlu olmasını dileriz. İnşallah 15'i yakalamada sizlere faydamız dokunur. Lütfen ama lütfen videomuzu izlerken Like yapıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like yapmaktan geri durmayın. Like yapmanız bizim için daha fazla izleyiciye ulaşmamızda yardımcı oluyor. Lütfen bu ricamızı göz önünde bulundurun. Teşekkür ederiz. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.